Bu ayın en önemli mesajı ve bu sana özel. Hiç, hayatının tam ortasında ansızın gelen bir işaretin, aslında kaderinin yönünü değiştirecek kadar güçlü olduğunu hissettin mi? Şimdi sana söyleyeceğim şey, sıradan bir söz değil, meleklerden gelen mesaj. Rüzgar hafifçe perdeyi savururken, içinden geçen bir his sana dinle dedi. İşte tam o anda, ilahi mesaj kalbine ulaştı. Bir kadının hayatında bazen görünmeyen eller yolları açar, bazen de gözle görülmeyen kanatlar seni taşır. Bu an, onlardan biri. Meleklerden mesaj almak, seni tam olarak şimdi buldu. Belki de uzun zamandır beklediğin cevap burada, bu kelimelerin arasında saklı. Şimdi bana kulak ver, çünkü bu yalnızca bilgi değil, kalbinin derinlerine işleyen bir rehberlik. Meleklerden mesaj var ve bu, önünde duran kapının anahtarı. Sana göstereceğim şey, hayatında neden tam şu anda değişimin kapısını aralaman gerektiğini açıklayacak. Bak, fark ettin mi? Hayatında tekrarlanan o sayı, on dokuz on dokuz, belki de bu meleklerin sana uzattığı sessiz bir çağrı. Onların yardımı, melek kanatlarıyla mesaj olarak sana ulaşıyor. İlahi planın ipuçları, dikkatini çekmen için sıralanmış durumda. Şimdi sormam lazım, sen bu işaretleri görmezden gelmeye devam edecek misin? Yoksa kalbini açıp meleklerden gelen mesajı kabul mü edeceksin? Çünkü sana aktaracağım şey, aşk mesajı gibi ruhunu besleyecek, sevgi mesajı gibi yaralarını saracak. Belki de içinden, bu sözler gerçekten bana mı, diye geçiriyorsun. Evet, sana. Çünkü evrensel meleklerden mesaj, yalnızca doğru kalplere ulaşır. Ve sen bu çağrıyı duydun. Bu bir tesadüf değil. İşte şimdi, burada durup düşün. Meleklerle iletişim bazen bir dua, bazen bir rüya, bazen de böylesine ilahi bir karşılaşmadır. Senin meleğin, sana seçtiğin meleğin mesajı ile sesleniyor. Bir kadın olarak, kalbinin derinliklerinde hissettiğin o ağırlığı biliyorum. Ve biliyorum ki, bu mesaj, sana güç vermek için gönderildi. Meleklerin yardımı, tam zamanında geldi. Belki de içten içe, bu ay seni bekleyen bir dönüm noktası olduğunu hissediyorsun. Meleklerden mesaj almak, o dönüm noktasının ışığını yakmak demek. Ve bu ışık, sana özel yanıyor. Meleklerden mesajlar kartları gibi, her kelime seni biraz daha ileri taşıyacak. Belki de geçmişin zincirlerini kıracak, belki de geleceğin kapısını aralayacak. Ve biliyor musun? Bu sadece başlangıç. İlahi mesaj, senin adım atmanı bekliyor. Hayatındaki sessizlik, aslında yeni bir melodinin habercisi olabilir. Bazen, melek mesajı seç dediğimde, kalbin kendi yolunu bulur. Bu seçim, senin içsel rehberinle olan en derin buluşmandır. Melek mesajı sana yalnızca umut vermek için değil, harekete geçmen için gelir. İçinde bir ateş uyandırır. Belki de bu, uzun zamandır beklediğin bir onay.
Sevgi mesajı gibi kalbine işleyen bu sözler, sana yoluna devam et diyor. Unutma, meleklerle şifa, bazen gözyaşlarının ardından gelen bir huzur, bazen de hiç beklemediğin bir güç patlamasıdır. Ve işte şimdi, bu anda, sana söylüyorum, bu mesajı aldıysan, seninle ilahi bir anlaşma yapıldı. Bir mesaj asla yanlış adrese gitmez. Kalbinin en sessiz köşesinde bile, meleklerden gelen mesaj yankılanıyor. Bu ay, senin için yeni bir kapı açılıyor. Ve ben, sana anlatmaya devam edeceğim. Çünkü melekler, bu hikayenin sonunu hemen söylememi istemiyor. Onlar, bir sonraki adımını atman için seni bekliyor. Bu ayın en önemli mesajı ve bu sana özel. Hiç, hayatının tam ortasında ansızın gelen bir işaretin, aslında kaderinin yönünü değiştirecek kadar güçlü olduğunu hissettin mi? Şimdi sana söyleyeceğim şey, sıradan bir söz değil, meleklerden gelen mesaj. Rüzgar hafifçe perdeyi savururken, içinden geçen bir his sana dinle dedi. İşte tam o anda, ilahi mesaj kalbine ulaştı. Bir kadının hayatında bazen görünmeyen eller yolları açar, bazen de gözle görülmeyen kanatlar seni taşır. Bu an, onlardan biri. Meleklerden mesaj almak, seni tam olarak şimdi buldu. Belki de uzun zamandır beklediğin cevap burada, bu kelimelerin arasında saklı. Şimdi bana kulak ver, çünkü bu yalnızca bilgi değil, kalbinin derinlerine işleyen bir rehberlik. Meleklerden mesaj var ve bu, önünde duran kapının anahtarı. Sana göstereceğim şey, hayatında neden tam şu anda değişimin kapısını aralaman gerektiğini açıklayacak. Bak, fark ettin mi? Hayatında tekrarlanan o sayı, on dokuz on dokuz, belki de bu meleklerin sana uzattığı sessiz bir çağrı. Onların yardımı, melek kanatlarıyla mesaj olarak sana ulaşıyor. İlahi planın ipuçları, dikkatini çekmen için sıralanmış durumda. Şimdi sormam lazım, sen bu işaretleri görmezden gelmeye devam edecek misin? Yoksa kalbini açıp meleklerden gelen mesajı kabul mü edeceksin? Çünkü sana aktaracağım şey, aşk mesajı gibi ruhunu besleyecek, sevgi mesajı gibi yaralarını saracak. Belki de içinden, bu sözler gerçekten bana mı, diye geçiriyorsun. Evet, sana. Çünkü evrensel meleklerden mesaj, yalnızca doğru kalplere ulaşır. Ve sen bu çağrıyı duydun. Bu bir tesadüf değil. İşte şimdi, burada durup düşün. Meleklerle iletişim bazen bir dua, bazen bir rüya, bazen de böylesine ilahi bir karşılaşmadır. Senin meleğin, sana seçtiğin meleğin mesajı ile sesleniyor. Bir kadın olarak, kalbinin derinliklerinde hissettiğin o ağırlığı biliyorum. Ve biliyorum ki, bu mesaj, sana güç vermek için gönderildi. Meleklerin yardımı, tam zamanında geldi. Belki de içten içe, bu ay seni bekleyen bir dönüm noktası olduğunu hissediyorsun. Meleklerden mesaj almak, o dönüm noktasının ışığını yakmak demek.
Ve bu ışık, sana özel yanıyor. Meleklerden mesajlar kartları gibi, her kelime seni biraz daha ileri taşıyacak. Belki de geçmişin zincirlerini kıracak, belki de geleceğin kapısını aralayacak. Ve biliyor musun? Bu sadece başlangıç. İlahi mesaj, senin adım atmanı bekliyor. Hayatındaki sessizlik, aslında yeni bir melodinin habercisi olabilir. Bazen, melek mesajı seç dediğimde, kalbin kendi yolunu bulur. Bu seçim, senin içsel rehberinle olan en derin buluşmandır. Melek mesajı sana yalnızca umut vermek için değil, harekete geçmen için gelir. İçinde bir ateş uyandırır. Belki de bu, uzun zamandır beklediğin bir onay. Sevgi mesajı gibi kalbine işleyen bu sözler, sana yoluna devam et diyor. Unutma, meleklerle şifa, bazen gözyaşlarının ardından gelen bir huzur, bazen de hiç beklemediğin bir güç patlamasıdır. Ve işte şimdi, bu anda, sana söylüyorum, bu mesajı aldıysan, seninle ilahi bir anlaşma yapıldı. Bir mesaj asla yanlış adrese gitmez. Kalbinin en sessiz köşesinde bile, meleklerden gelen mesaj yankılanıyor. Bu ay, senin için yeni bir kapı açılıyor. Ve ben, sana anlatmaya devam edeceğim. Çünkü melekler, bu hikayenin sonunu hemen söylememi istemiyor. Onlar, bir sonraki adımını atman için seni bekliyor. Seninle bu kadar derin ve özel bir şey paylaştığım için, bana da küçük bir iyilik yapar mısın? Şimdi dur ve kontrol et. Bu kanala abone oldun mu? Çünkü abone olduğunda, meleklerin seni bu rehberlikle buluşturması çok daha kolay olur. Onlar, sana ulaşabilmek için bu bağı korumak istiyor. İlahi plan, küçük adımlarla başlar. Belki de bu kelimeleri okumanın nedeni, sadece bilgi almak değil, ruhunun gerçekten ihtiyacı olan gücü hissetmektir. Meleklerden gelen mesaj seni bir yolculuğa davet ediyor. Ve bu yolculuk, yalnızca kalbin hazır olduğunda başlar. Gözlerini kapat, meleklerin kanat seslerini duyabilir misin? O hafif uğultu, sana buradayız diyor. Evrensel meleklerden mesaj, seni korumak, yönlendirmek ve hatırlatmak için gönderildi. Sana anlatacaklarımın devamı, kalbinde yeni bir odanın kapısını açacak. Belki uzun zamandır kilitli olan o kapı, artık aralanmaya hazır. Çünkü meleklerden mesaj almak, bazen geçmişten gelen yaraları bile sessizce iyileştirir. Meleklerden mesaj var dediğimde, aslında sana bir anahtar sunuyorum. O anahtarı kullanmak ise tamamen senin cesaretine bağlı. Şimdi o cesareti çağırma zamanı geldi. Bir kadın olarak yaşadığın her acı, her sevinç, ilahi bir anlam taşır. Melekler, seni bu anlamın merkezine davet ediyor. Onların rehberliği, yalnızca kelimelerle değil, ruhunun en derin noktasında hissedilir. Belki fark ettin, son günlerde karşılaştığın sayılar, semboller, hatta rüyalar, sana bir şeyler anlatmak için bir araya geliyor. Bunlar tesadüf değil, meleklerden gelen mesajın parçası.
Meleklerden yardım, bazen bir insanın sözüyle, bazen bir kitabın sayfasıyla, bazen de böyle bir buluşmayla gelir. Senin yardımın, şu anda, bu kelimelerin içinde. Şimdi kalbinde bir ışık yanıyor. Belki çok küçük, belki titrek ama o ışık, seni bekleyen büyük değişimin habercisi. Bu ışığı büyütmek senin elinde. Meleklerin mesajı, seni yalnızca teselli etmek için değil, harekete geçirmek için geldi. Sana güç veren her kelime, aslında sana verilen bir armağan. Armağanlardan söz etmişken, bana küçük bir karşılık verir misin? Eğer bu sözler sana iyi geliyorsa, videoya bir beğeni bırak. Bu, mesajın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacak ve meleklerin rehberliği büyüyecek. İçinde hissettiğin o huzur, ilahi mesajın doğruluğunu gösterir. Kalbin evet dediğinde, meleklerle iletişim çok daha güçlü olur. Bu ayın sana getirdiği fırsatlar, belki de uzun zamandır aradığın cevapların ta kendisi. Meleklerden gelen mesaj, seni bu fırsatlara yönlendirmek için geldi. Bazen bir seçim, kaderini tamamen değiştirir. Şu anda, o seçim kapında. Melek mesajı seç ve kendi yolunu çiz. Kalbindeki ses sana devam et dediğinde, bil ki yalnız değilsin. Meleklerle şifa, adımlarını yumuşatır ve seni doğru yola taşır. Sana anlattığım her şey, ilahi bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Ve sen, bu zincirin tam ortasındasın. Gözlerini yeniden kapat ve düşün, bu kelimeler sana ulaşmasaydı, bugün hangi duyguyla uyanacaktın? İşte bu fark, meleklerden gelen mesajın gücü. Ve bu güç, henüz sana söylemediğim sırlarla dolu. Çünkü melekler, hikayenin devamını yavaşça, tam zamanı geldiğinde açığa çıkarır. Şimdi, derin bir nefes al ve bir sonraki adım için kalbini hazırla. Çünkü bu, sadece başlangıç. Sana bu kadar derin bir armağan veriyorum. Karşılığında minik bir şey isteyebilir miyim? Şimdi hemen kontrol et, bu kanala abone oldun mu? Çünkü aboneliğin, meleklerinin sana bu rehberliği sürekli ulaştırabilmesi için bir kapı gibi. O kapı açık kaldığında, ilahi rehberlik her an gelebilir. Hayatındaki bazı anlar, görünürde sıradan olsa da aslında kaderinin en önemli dönemeçleridir. İşte şu an, onlardan biri olabilir. Meleklerden gelen mesaj tam da bu anı işaret ediyor. Biliyor musun, meleklerden mesaj almak sadece bir işaret değil. Aynı zamanda seni bekleyen ilahi bir davettir. Ve bu davet, yalnızca senin adınla yazıldı. Gözlerinin önünde bir yol var ama onun nereye çıktığını yalnızca meleklerin biliyor. Onlar, sana adım adım rehberlik etmek için buradalar. Meleklerin mesajı, bazen sessiz bir rüzgar, bazen de içini saran güçlü bir his olarak gelir. Ve şimdi, bu his sana çok yakın. Kalbinin derinlerinde hissettiğin o hafif titreşim, işte o, evrensel meleklerden mesajın yankısıdır. Onlar, seni koruyor ve hazırlıyor. Bir kadının içgörüsü bazen kelimelerden daha güçlüdür.
Senin bu anı hissetmen, meleklerin sana dokunduğunun en büyük işaretidir. Bazen, on dokuz on dokuz gibi saatlerde yakalanan bir bakış, sana biz buradayız diyen sessiz bir selamdır. İlahi mesaj, seninle kendi dilinde konuşur. Bu noktada senden küçük bir ricam daha var. Eğer bu sözler sana dokunduysa, videoya bir beğeni bırak. Bu, hem bana hem de bu mesajı bekleyen başkalarına ulaşmamıza yardım edecek. Meleklerden yardım, yalnızca zor zamanlarda değil, güçlü olduğun anlarda da gelir. Çünkü o gücü doğru yerde kullanmanı isterler. Bu ay, hayatında saklı duran bir kapının aralandığını hissedebilirsin. Meleklerden gelen mesaj, seni o kapıdan geçmeye davet ediyor. Seçtiğin meleğin mesajı, ruhuna hem huzur hem de cesaret veriyor. Onun kanatlarının altında yürümek, seni güvenli bir geleceğe taşır. Belki de son zamanlarda art arda gördüğün semboller, meleklerden mesaj var demenin farklı bir yoludur. Onlar, sana kendi yollarıyla ulaşır. Kalbine düşen her ilham, aslında meleklerle iletişimin bir parçasıdır. Onların rehberliği, sana ilahi bir yön verir. Sevgi mesajı gibi içini ısıtan her kelime, seni biraz daha yükseğe taşır. Bu, görünmeyen bir elin seni ileriye doğru ittiği andır. Bazen de ilahi mesaj, hiç beklemediğin bir kişiden gelir. O kişinin sözü, meleklerin sana iletmek istediği cevabı taşır. Şimdi hissettiğin şey, geleceğinin ipuçlarını barındırıyor. Onlar, sana sadece bakman gereken yönü gösteriyor. Ve her geçen an, bu mesajın daha fazlasını açığa çıkarıyor. Meleklerin hikayesi henüz bitmedi. Çünkü onlar, sana anlatacakları sırları yalnızca doğru anda fısıldar. Ve o an, çok yakın. Sana bu kadar derin bir hakikati açıyorum. Karşılığında senden küçük bir iyilik isteyebilir miyim? Şimdi hemen kontrol et. Bu kanala abone misin? Çünkü abone olduğunda, meleklerin sana ulaşabileceği ilahi bir kapı açık kalır. Onlar seni yönlendirebilmek için bu bağı korumak ister. Belki farkında değilsin. Ama şu an okuduğun bu kelimeler, senin yaşam yolunda çok özel bir noktada karşıma çıktı. Meleklerden gelen mesaj, tam da bu ana hazırlanmıştı. Bu, sıradan bir rastlantı değil. İlahi mesaj, her zaman doğru kişiye, doğru zamanda gelir. Senin adın, bu mesajın üzerine yazıldı. Ruhunun derinliklerinde bir şeyin kıpırdadığını hissediyor musun? Bu, meleklerden gelen mesajın ilk yankısıdır. Onlar sana, devam et, çünkü önünde seni bekleyen mucizeler var diyor. Bazen hayatındaki sessizlik, aslında en yüksek sesli cevaptır. Melekler, bu sessizlikte sana rehberlik eder. Senin için bu ay, içindeki gücü hatırlama zamanı. Evrensel meleklerden mesaj, seni kendi ışığına geri döndürmek için geldi. Belki de uzun zamandır hissettiğin o boşluk, artık dolmak üzere. Meleklerin mesajı, o boşluğu ilahi sevgiyle dolduracak.
Bana küçük bir karşılık verir misin? Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, videoya bir beğeni bırak. Böylece bu mesaj, belki de şu an bekleyen başka birine de ulaşır. Gözlerini kapat ve hisset, ilahi mesaj, tıpkı bir rüzgar gibi kalbine dokunuyor. Onların kanat sesleri, seni koruma altına alıyor. Meleklerden yardım, sana hem güç hem de huzur getirir. Bu yardımı kabul etmek, yeni bir başlangıcın ilk adımıdır. Seçtiğin meleğin mesajı, sana yalnızca yön göstermekle kalmaz, aynı zamanda önündeki engelleri kaldırır. Bazen işaretler, art arda gelir. Belki gördüğün semboller, belki tekrar eden sayılar, hepsi, meleklerden mesaj var demenin farklı yollarıdır. Senin için hazırlanan bu ilahi rehberlik, sadece kelimelerden ibaret değil. Bu, ruhunun derinliklerine işleyen bir titreşimdir. İçinde bulunduğun durum ne olursa olsun, meleklerle iletişim seni daima doğru yola taşır. Aşk mesajı gibi kalbine işleyen bu sözler, seni hem geçmişten özgür bırakır hem de geleceğe hazırlar. Bazen bir bakış, bazen bir his, bazen de böylesine bir karşılaşma, hepsi ilahi planın bir parçası olabilir. Bu mesajı aldığında bil ki, meleklerin sana özel bir rehberlik sunuyor. Onlar, seni hazırlıyor ve her satırda, sana biraz daha yaklaşan bir sırrı açığa çıkarıyorlar. Çünkü bazı şeyler, yalnızca doğru anda ortaya çıkar. Ve o an, yaklaşıyor. Sana böylesine değerli bir ilahi sır açıyorum. Bunun karşılığında küçük bir ricam var. Lütfen hemen şimdi kontrol et. Bu kanala abone misin? Çünkü abone olduğunda, meleklerin sana ulaşabileceği ilahi köprü hep açık kalır. Onlar, seni yönlendirebilmek için bu bağlantıya ihtiyaç duyar. Belki de uzun zamandır beklediğin işaret tam şu anda önünde duruyor. Meleklerden gelen mesaj, sana kendi yolunu hatırlatmak için geldi. Hayatındaki bazı anlar, görünüşte sıradan olsa da içinde büyük mucizeler taşır. Sen şu an tam da öyle bir anın içindesin. Kalbinin derinliklerinde bir hareketlenme hissediyor musun? Bu, meleklerden gelen mesajın ilk titreşimidir. Sana doğru gelen ilahi akış başladı. Bazen her şey sessizleşir ama o sessizlikte meleklerin rehberliği daha güçlü duyulur. Bu, senin işitmen gereken fısıltıdır. Bu ay, senin için yeni başlangıçların kapısı aralanıyor. Evrensel meleklerden mesaj, seni o kapıdan adım atmaya davet ediyor. İçinde uzun zamandır sakladığın o umut, artık gün yüzüne çıkmak istiyor. Meleklerin mesajı, bu umudu ilahi ışıkla besleyecek. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa, küçük bir karşılık verir misin? Videoya bir beğeni bırak. Böylece bu mesaj, belki de şu an ihtiyacı olan başka bir kalbe ulaşır. İlahi mesaj, sana yalnızca yön göstermekle kalmaz, aynı zamanda içindeki gücü uyandırır. Meleklerden yardım, bazen küçük bir cesaret kıvılcımıyla başlar.
Ve o kıvılcım, senin geleceğini aydınlatır. Seçtiğin meleğin mesajı, sana sadece cevap değil, aynı zamanda huzur da getirir. Belki de son günlerde farkında olmadan gördüğün semboller, meleklerden mesaj var demenin sessiz bir yoludur. Bu rehberlik, kelimelerin ötesine geçer. O, ruhunun en derin yerine işleyen bir titreşimdir. Aşk mesajı gibi sıcak ve yumuşak ama aynı zamanda seni güçlü kılacak kadar etkili, ilahi sevgi böyle işler. Bazen bir insanın bakışı, bazen bir rüya, bazen de böylesine bir karşılaşma, hepsi ilahi planın senin için hazırladığı adımlardır. Meleklerle iletişim kurduğunda, onların rehberliğinin her zaman doğru zamanda geldiğini fark edersin. Ve şimdi, bu kelimeler sana yalnızca bilgi değil, aynı zamanda ilahi bir davet sunuyor. Sana bu kadar derin ve özel bir hakikat sunuyorum. Şimdi senden küçük bir ricam var. Lütfen hemen kontrol et. Bu kanala abone misin? Çünkü abonelik, meleklerinin sana ulaşmasını sağlayan ilahi yolu açık tutar. Onlar, sana rehberlik etmek için bu bağı sürdürmek ister. Belki de fark etmeden içine düştüğün bu an, senin için hazırlanmış en güçlü dönemeçtir. Meleklerden gelen mesaj tam burada seni bekliyor. Hayat bazen seni bir noktada durdurur. Çünkü ilerlemeden önce görmen gereken bir işaret vardır. İşte bu, o işaret. İçinde hissettiğin o hafif titreşim, aslında ruhunun bu kelimelere cevap verişidir. İlahi mesaj sana ulaşıyor. Bazı cevaplar, yalnızca sessizliğin ortasında gelir. Melekler, bu sessizlikte sana en net rehberliği sunar. Bu ay, içindeki ışığı yeniden hatırlaman için eşsiz bir zaman. Evrensel meleklerden mesaj, seni kendi gücüne geri çağırıyor. Kalbinin derinliklerinde bekleyen umut, şimdi canlanmaya başlıyor. Meleklerin mesajı, bu umudu ilahi ışıkla büyütecek. Eğer bu satırlar sana iyi geliyorsa, videoya bir beğeni bırakmanı rica ederim. Böylece bu mesaj, başka kalplere de ulaşır. Meleklerden yardım, bazen içindeki korkuyu aşman için gelir. Onların rehberliği, cesaretini uyandırır. Seçtiğin meleğin mesajı, önünde duran sis perdesini aralayacak. Sana daha net bir yön gösterecek. Belki de son günlerde gördüğün tekrar eden semboller, meleklerden mesaj var demenin sessiz ama güçlü bir yoludur. Bu ilahi rehberlik, kelimelerden öte bir titreşim taşır. Ruhunun en derin yerine işler. Aşk mesajı gibi kalbine dokunan bu sözler, aynı zamanda seni ileriye taşıyacak güce sahiptir. Bazen ilahi mesaj, hiç beklemediğin bir insan aracılığıyla gelir. O an, meleklerin fısıldadığı cevabı duyarsın. Meleklerle iletişim, yalnızca dua etmek değil, işaretleri fark etmeyi ve onlara cevap vermeyi de içerir. Şimdi burada, sana sadece yön değil, aynı zamanda bir davet sunuluyor. Her kelime, yaklaşan bir sırrın kapısını biraz daha aralıyor. Seninle bu yolculuğu bugün burada paylaşabildiğim için gerçekten mutluyum. Çünkü anlattığım her kelime, kalbine düşen bir tohum gibi ve biliyorum ki doğru zamanda filizlenecek.
Eğer bu satırlara kadar geldin, demek ki ruhun bu rehberliği hak ediyor. O yüzden sana soruyorum. Bu mesajdaki hangi cümle sana en çok dokundu? Kalbinde yankı bulan cevabı yorumlara yaz ve sonuna beş yüz elli beş ekle. Böylece senin de bu çağrıyı aldığını bileceğim. Bu, sadece benim için değil, meleklerinin seni gördüğünü ve duyduğunu bilmen için de önemli bir işaret olacak. Ve eğer bu bağlantının devam etmesini istiyorsan, kanala abone ol. Böylece paylaştığım her yeni mesaj, tam vaktinde sana ulaşacak. Bir like bırakmak da bugün aramızda kurduğumuz bu bağı daha da güçlendirecek. Şimdi burada noktayı koymuyorum. Çünkü seni bir sonraki adımda bekleyen çok daha derin bir rehberlik var. Hemen şurada, bu konuyu tamamlayan bir video seni bekliyor. Tıkla ve bu yolculuğa birlikte devam edelim.